Minnoş Sokağın yakışıklı Yağız delikanlısı. Sen biraz önce Makbule'ye ne yaptın? Ha? Ha? Can sıkıntısından mı? Anneciğim can sıkıntısından mı yaptın? Bir de kuyruk oynuyor bak. Bak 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 bak. Ha. O can sıkıntısı mıydı? Tamam hadi Minnoş Sokağı açalım çık. Hadi. Gel. Yeni sildim anneciğim. Koşmaya bak. Bak. Hemen fırladı. Heh. Heh. Hemen fırladı. Gece kapatıyoruz tabii ki şeyi, kapıyı. Ama saat ikiye kadar falan şey yapıyorlar. Biz ne zaman yatarsak onlar da o zaman içeri alır. Hatta Fırıldak akşam balkondan aldık yani. Anladı, hatta kendi geldi. Fırıldağı alalım dedik balkondan dedik. O kendi miyav diye geldi <laughs> sesi ismi geçince. Heh. Minnoş Sokağın bıçkın delikanlısı. Heh. Bak bakalım anneciğim. Heh. Nasıl? Güzel mi? Sokağımız güzel mi? Caddemiz güzel mi? Ha? Güzel bugün. Hava da güzel. Kuş sesleri yine duyuluyor. Allah'ım o var ya patilerini, o patilerini iki tane yan yana senin ısırırım onu, ısırır, ısırır. Heh. Kafaya bak, dimdik. Dimdik. Burnu düşse yere almıyor benim çocuğum. Burnu yere düşse almıyor. Çocuğum ne yapsın? Gururlu.
Onun bir stili var, onun bir huyu var. O şekilde devam ediyor hayatına. Herkes farklı bir kişiliği var. Kedi deyip geçmeyin, onların da bir kişiliği var. Değil mi Tontino? Değil mi Tontino? He? Sana pofuduk demişler, doğru mu? Dün sana pofuduk demiş. Takipçilerimizden bir tanesi sana pofuduk demiş. O demiş kilolu değil demiş. Sevindin mi? Kilolu değil o demiş. Pofuduk demiş. Sevindin mi anneciğim? He? Kilon yok mu senin? Evet, veteriner de öyle dedi. Yağ yok dedi. Fırıldakta yağ yok dedi. Ay, önemli olan da yağlanmasın değil mi oğlum? Oy, oy buruna bak buruna. Senin o burnunu yerim ben, senin o burnunu yerim. Heh. Tabii şey yaptı, ondan sonra içeride e, canı sıkıldı. Makbule'ye bulaştı. Ha? Makbule nerede? Bir gidelim bakalım Makbule neredeymiş. Evet. Ha? Sen burada bekliyor musun bizi? Ha? Hadi bakalım. Ha? Size göstereyim bir. Tam burada. Tam burada. Ama ben yetiştim. Anne yetişti değil mi kızım? Anne yetişti değil mi kızım? Ha? Sen doymadın mı anneciğim? Azıcık daha verelim sana. Tabii tabii vereceğim tabii. Al. Tabii ki vereceğim. Yaş mamayla o kadar doymuyorlar. Ha? Annem ye hadi. Anne kurtardı benim kızımı. Değil mi anneciğim? Anne kurtardı. Öyle de oluyor muymuş yahu? Öyle sataşma istemiyoruz biz bak. Ama bunlar yine fırıldan tüyleri. Ama Makbule'nin tüyü değil yani. <laughs> Uzun uzun tüyler yayıldı. Ya anneciğim. Oh, şifa olsun çocuklarıma. Şifa olsun. Şimdi yerler. Ondan sonra havalar da ısınmaya başladı. Şey yapıyorlar. E, günü uyuyarak geçiriyorlar. Gündüz uyuyorlar. Akşamları gözleri açılıyor. Fırıldak minnoş sokakla kapı arasında geziniyor. Şimdi e, e, Fırıldak şey görüyor orada. Bir tane kedi görüyor balkonda. Ondan sonra şeyde minnoş sokakta.
Şey kapıya geldi sanıyor. Koşa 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 yanımızdan geçiyor, önümüzden geçiyor. Koşa koşa gidiyor, kapıya gidiyor. Kapıda bakıyor, kimse yok. Ondan sonra biraz sonra bir bağırtı, yine geri dönüyor. Allah'ım ya Rabbim, ağlasam mı gülsem mi bu olaya? Ondan sonra tekrar geri dönüyor. Ondan sonra bakıyor, orada bakıyor şimdi gece tam onların avlanma zamanı ya, gözleri açık oluyor. Her şeyi hissediyor gece tabii ki. Ondan sonra koşa koşa tekrar e, e, önümüzden geçiyor. Bazen diyorum ki Fırıldak diyorum, duruyor. Ondan sonra sen diyorum nereye gidiyorsun koşa koşa diyorum. Ondan sonra bana bakıyor bakıyor. Ondan sonra diyorum ki tamam diyorum, git diyorum. E, gidebilirsin diyorum şimdi diyorum. Ona bir başlıyor koşmaya ondan sonra tekrar. Allah'ım ya Rabbim, çok tatlılar ya. Çok tatlılar. Makbule. Makbule, o buruşuk burunu görebilir miyim? O buruşuk burunu görebilir miyim? Isır bakayım. Isır bakayım. Heh. Birazcık yukarıda bak, buruşuk burunu görüyor musunuz? <laughs> Burnunun iki yanında çizgi oluşuyor. Ay ben seni yerim o buruşuk boynunu yahu. Yok yok yesem kimse yok. Fırıldak şey yaptı. Ee, Minnoş sokakta sandalyenin üzerine yayıldı. Onu daha buraya getirmek mümkün değil. O keyfinde. Sen yemeğini ye anneciğim. Sen yemeğini. Bir bakalım ona da tabii ki yani ne yapayım. Fırıldak. Durumlar nasıl? Ha? Yerleştin. Yerleştin. Minnoş sokağın tadını mı çıkarıyorsun sen şimdi? Ha? Ha? Fırıldak, senin bu bakışlarından korkuyor insanlar. Korkuyor. Doktora götür diyor. <laughs> Doktora götür diyor. Ben diyor korktum diyor onun diyor o bakışından diyor. Benim çocuğumun halbuki tarzı öyle. Bak bakayım anneciğim. Benim çocuğumun tarzı öyle. Benim çocuğum stil sahibi. Tarz sahibi. Değil mi anneciğim? Bir tarzı var çocuğumun.
Bana bak bakayım. Fırıldak. Bana bak bakayım. <laughs> Ay kurban olsun annesi ona. Kurban olsun annesi ona. Çocuğum ne yapsın? Ne yapsın çocuğum ya? Heh, çok güzel anneciğim. Harikasın. Böyle benim çocuğum işte böyle akşama kadar ama hep, hep burada değil tabii. Sıcak olduğu zaman içeri geliyor. Bugün e, şu anda çok e, şey e, güzel e, hava. Bir de şey sabah erken saatler. Ondan sonra öyle sabahın en güzel saatleri serin serin oturuyor balkonda. Değil mi çocuğum? Kuş seslerinin arasında. Hadi bakalım siz bugün böyle takılın. Oluyor mu anneciğim? Oluyor mu bebeğim? Oluyor mu bebeğim? <laughs>